Yilmaz Demir'in çalışmasından yola çıkarak gündelik hayatta kullandığımız basit bir taziye sözcüğünün bile bütün bir inancın kimliğini nasıl taşıyabildiğine yakından bakacağız. Gelin, kelimelerin ardındaki o derin anlam dünyasını birlikte keşfedelim. İşte her şey bu güçlü ve iddialı cümleyle başlıyor aslında. Dilin bir inanç sistemi için ne kadar hayati, ne kadar vazgeçilmez olduğunu en başından net bir şekilde ortaya koyuyor. Buradaki temel argüman şu, zamanla, asimilasyon yoluyla dilimize yerleşen bazı çok yaygın ifadeler aslında Aleviliğin temel felsefesiyle çelişiyor. Yani farkında olmadan inancın özünü aşındıran sözcükler kullanıyor olabiliriz. Şimdi gelin hepimizin çok sık duyduğu bir ifadenin Alevi teolojisi açısından nasıl bir sorgulamaya yol açtığına bakalım. Bu, hepimizin bildiği çok yaygın bir taziye dileği. Ama durup bir düşünelim. Bu sadece basit bir dilek mi? Yoksa arkasında koskoca bir teoloji mi yatıyor? İşte tam bu noktada çok kritik bir soru ortaya atılıyor. İlk bakışta aynı gibi görünen bu iki kelime aslında tamamen farklı felsefi dünyalara kapı açıyor olabilir mi? Bu farkı anlamak için en çarpıcı örneklerden biri Hallacı Mansur. Düşünün, o ben Allah'ım demiyor, enel hak yani ben hakkım diyor. İşte bu küçücük ama devasa fark, Alevi inancının kalbindeki vahdeti vücut anlayışını, yani her şeyin tek bir özden geldiği ve o özün parçası olduğu fikrini ortaya koyuyor. Peki bu düşünce yapısı ruh ve ahiret gibi çok temel kavramları nasıl etkiliyor? Hadi gelin şimdi de ona bakalım. İşte yine çok tanıdık bir ifade. Peki ama bir ruhun şad olması, yani sevinmesi tam olarak ne anlama geliyor? Bu dileğin arkasında nasıl bir felsefe yatıyor? Aslında bu soru bizi inançlar tarihindeki en temel ayrımlardan birine götürüyor. Bedenle ruh iki ayrı şey midir? Hani biri kafes, diğeri mahkum gibi mi? Yoksa ikisi birbirinden ayrılamaz bir bütün müdür? Alevi anlayışına göre ruh bedene sonradan giren, hapsedilmiş ayrı bir varlık değil. Tam tersine dört ana unsurun yani toprak, su, hava ve ateşin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir sonuç. Yani beden varsa can var. O unsurlar ayrıldığında can da devrini tamamlamış oluyor. Ruhun bedenden ayrılması dedik, bu da bizi hemen o meşhur temenniye yani cennet beklentisine getiriyor. Peki gerçekten de Alevi inancında gidilecek bir cennet var mı? Bu sorunun cevabını bulmak için ibadetlerin yani Alevi erkanlarının amacına bakmak lazım. İnsanlar neden ibadet eder? İşte can alıcı nokta tam da burası. Eğer manevi olgunlaşma, hesaplaşma yani muhasebe bu hayatta, bu dünyada yaşanıyorsa, o zaman ölümden sonra gidilecek bir cennet ya da cehennem kavramı anlamsızlaşıyor.
Alevi inancına göre hesap bu dünyada, dar meydanında görülür. Sonraya bırakılmaz. Şimdi bir başka ifadeye bakalım. Kulağa çok güzel, çok şiirsel geliyor ama kaynağının Alevi geleneğinin dışında olduğu iddia ediliyor. Işıklar içinde uyusun, gerçekten de çok naif, çok güzel bir dilek değil mi? Ama bu ışık imgesi, bu ışık metaforu nereden geliyor? Arkasında hangi inanç sistemi var? Buradaki argüman şu, bu ışık dünyası veya ışık kralı gibi imgeler, Alevilikten ziyade başka inanç sistemlerine ait. Yani yolun kendi içinden çıkan bir kavram değil. Peki tüm bu yaygın ifadeleri bir kenara koyarsak, Aleviliğin kendi öz dili ne söylüyor? Otantik alternatif nedir? Devri daim olsun. Yani döngüsü sürekli olsun. Bu ifade Aleviliğin belki de en temel felsefelerinden birini özetliyor. Hayat sonu olan bir çizgi değil, sürekli bir döngüdür. Bir varoluş halinden diğerine geçiştir. Yani bir bitiş yok, bir dönüşüm var. Mesela otantik ifadelerden biri tam olarak şöyle diyor: Canımız Hakk'ın varlığından var oldu, aramızda bir yaşam sürdü ve şimdi ise Hakk'a yürüdü. Devri daim ola. Bakın ne kadar net. Geliş de Hak'tan, gidiş de Hakk'a. Bir başka örnek ise yolun kendi içindeki referanslarla daha da zenginleşiyor. Canımızın toprağı bol, suyu pak, menzili Zühre ana ola, Hak meydanında dar olan pirlerin, canların aşkına, devrin daim ola. İşte Zühre Ana, pirler, Hak meydanı. Bunların hepsi doğrudan yolun kendi dilinin, kendi kültürünün parçaları. Peki, bütün bunlar neden bu kadar önemli? Yani sonuçta niyet iyi, güzel temennilerde bulunuyoruz. Ne fark eder ki? Neden doğru kelimeleri seçmek bu kadar kritik? İşte cevap tam da burada yatıyor. Yol dilini, yani bir inancın özgün dilini korumak, o inancı gelecek nesillere bozulmadan aktarmanın tek yolu. Dil sadece kelimelerden ibaret değil. O, bir inancın tüm değerlerini, felsefesini, kültürünü taşıyan bir gemi gibidir. Ve eğer o gemi su almaya başlarsa, içindeki hazine de yavaş yavaş kaybolur gider. Ve bu inceleme bizi hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla baş başa bırakıyor. Her gün kullandığımız, belki hiç üzerine düşünmediğimiz kelimelerle aslında hangi gerçekleri yaşatıyor, hangi gerçekleri farkında olmadan yok ediyoruz? Çünkü unutmayın, kullandığımız dil aslında kim olduğumuzun en net aynasıdır.